Selam arkadaşlar, ben Can Motovlog. Bugün sizlere Insta üç yüz altmış One R kutu açılışıyla karşınızdayım. E, masada şu an Insta üç yüz altmış One X'de bulunmakta. Onun da koruma camı sipariş edildi. Onu da şu an bekliyoruz destek kapsamında. E, halen daha garantisi devam ediyor. Onun da yedek parçası yurt dışından geldiğinde onarım işlemi yapılacak. O kameramız da şu an çalışıyor aslında. Sadece camında çizikler var biraz. Düştükten sonra koruma camları çizildi. Bu süre zarfında kamerasız kaldığımız için üç yüz altmış olarak, e, sizlere Insta üç yüz altmış One R ile bu aradaki geçen zamanı doldurayım istedim ben de. Diğer kameramız da yapıldıktan sonra iki tane üç yüz altmış kamera ile devam ediyor olacağız. Videoya başlamadan önce kamerayı bize sağlayan Türkiye distribütörü Insta üç yüz altmışın e, Foto Teknoloji'ye buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Kendileri Türkiye'deki olmayan stoklarda konuyla ilgilenerek stokları tekrardan tazelediler ve, e, tekrardan bu kameralarla satışa başladılar. Evet, şu anda kafamda da kask kamerası da kullandığım GoPro Hero yedi Black var. Onunla da bu açıyı yakalamak istedim. Hem telefondan hem de bu açıdan sizlere, e, kutu açılışını yapıyor olacağım. Hızlıca başlayalım. E, bu arada çok fazla yüzümü göstermiyorum. Videolarda genelde beni kaskımla biliyorsunuz. Kaskımız burada şu an. Kaskı da masaya koydum. Ya bunu yapmamdaki sebep zaten birçoğunuz tanıyorsunuz. Takipçi kitlemiz zaten çoğu tanıdık bir kitle. E, sadece beni motosikletçi kimliğimle bilmenizi istiyorum. Ben motovlog yapıyorum ve yüzüm için beni takip etmenize gerek yok ya da sevmediğiniz bir özelliğim için takipten de çıkabilirsiniz. Orası size kalmış. Ee, burada genelde kask ile kamera karşısında olmamın sebebi de bu. Bu da sıkça sorular olarak geliyordu. Ve bunu da kısaca açıklayayım istedim sizlere. Evet, kutuyla başlayalım. Çok güzel şık bir kutu yapmışlar. Hard case. Sağlam malzeme. Ee, Insta üç yüz altmış One R Twin Edition Interchangeable Lens Action Cam demiş. Değişebilir kamera var. Bu Twin Edition içerisinde üç yüz altmış dual lens var ve dört K wide angle dediği de dört K bir, e, lensi var. Bu aynı zamanda bir GoPro, aynı zamanda bir üç yüz altmış kamera. Evet, hızlıca kutu içeriğinden geçelim. Kutu içerisinde bir tane core dediği çekirdeği varmış. Merkez. Dual lens üç yüz altmış mod kamerası var. dört K wide angle modu var. Diğer kamerası. Battery base dediği bataryası var. E, mounting bracket, bu kameranın bağlantı aparatı. Küçük bir housing olarak düşünebilirsiniz. E, etrafı açık sadece bir kasası var.
Lens cap var ve charge cable dediği de şarj kablosu. Bu lens cap de lensleri korumak için üç yüz altmış lensleri. Çok şık bir kutusu var. Gene biraz teknik özelliklere bakalım kutuyu açmadan önce. beş nokta yedi K üç yüz altmış derece capture yapabiliyor. Bu üç yüz altmış One X'e de aynı şekilde beş nokta yedi K desteği var. dört K Wide Angle Capture var. Bu diğer lensle birlikte gelen olay. Flow State Stabilization. E, bu da üç yüz altmış One X'in kutusu. Evet, ekstra neler gelmiş. Bakıyorum şu an ikisine de. Bayağı güzel özellik eklenmiş bunlar aslında yeni olarak. E, bunlardan belki de en önemlisi waterproof dediği beş metreye kadar su geçirmez özellik. Bu çok başarılı. Ben çünkü Insta üç yüz altmış One X'i bilmiyordum. Bir kere yağmurda kullandım ve sonrasında kamera biraz zor toparladı kendisini ve ölüyordu da belki de ama kurtardık. <laughs> E, bu kamerayı suda kullanabileceğiz. Bu güzel bir şey. Invisible Selfie Stick gene bunda da var. İkisinde de mevcut. Aynı yazılım kullanıyor. Flow State Stabilization biraz daha iyileştirilmiş bunda. E, Auto Frame ve Auto Edit var. Bu çok daha iyi geliştirilmiş One X'e göre. E, burada e, hızlıca Shot Lab dedikleri bir mobil uygulamasında şablonlar da yaratılmış bizler için. Oradaki şablonlar üzerinden de hızlıca çektiğiniz videoyu o şablona uyarlayabiliyor uygulama. Hyperlapse var. Point to Track var. Bu Point to Track bir nesneyi odakladığınızda o nesneyi takip ediyorsunuz. Kendisi yani üç yüz altmışta çekseniz Point Track yaptığınız zaman video editlediğinizde bu nesne üzerine odaklı bir şekilde hareket ediyormuş gibi oluyor ve o nesneyi takip etmenizi sağlıyor. Voice control var, ses kontrolü, slow motion var. Bu güzel bir özellik, üç yüz altmışta da olması çok başarılı. GoPro, GoPro Max'ta falan bu slow motion özelliği ne yazık ki yok. H D R photo video var ve night shot var. Evet, gayet güzel. Şimdi kutuyu açmaya başlayalım. Kutu gayet güzel. Şöyle içerisinde onu da yaklaştırayım. Bu kameranın en güzel özelliği bir lensi daha var bu arada. Bu Twin Edition. Ee, üç tane farklı lens takabiliyorsunuz. Biri üç yüz altmış, biri dört K, biri de çok geniş bir lensi var. Bayağı fotoğraf makinesi tarzında kullanabildiğiniz. Ya puzzle gibi yapmışlar kamerayı ve tak çıkar çok güzel bir şekilde yapabiliyorsunuz. E, aynı zamanda boyut olarak da ben, e, One X'i şöyle göstereyim. Kamerayı olarak kasta çok fazla kullanamıyordum.
Şimdi bu biraz böyle uzun bir kamera ve işte kaskın önüne taktığımda bayağı görüş engelleyen bir kamera. E, bu GoPro'ya benzemesi benim için çok cezbedici bir özellik. Bunu hızlıca çene, kaskın çenesinde kullanabileceğim. E, bir de bunun vidalı aparatları var. Vidasız aparatları taktığınız zaman kamera bazen eğilebiliyor. Rüzgardan dolayı çok ince uzun bir yapısı var. E, burada bu çok güzel bir şekilde çözülmüş. Evet, kutu içeriğinden şimdi neler çıkacak bir bakalım. Evet, burası batarya. Bunun üzerine oturacak hepsi. üç yüz altmış kamera modülümüz. E, burada da dört K Wide Angle dört K kameramız ve yan tarafta da ana çekirdek beyin modülü. Evet, içinden hangi parçalar çıkacak bir de onlara bakalım. Evet, vazgeçilmez stickerlarımız var. Bir kılıf galiba ya da bez mi acaba? Yani silme bezimiz var. Ha, kaliteli yapmışlar. Burada şarj kablomuz var. Bakalım. Evet, şarj kablomuz Type-C olmuş. Gayet güzel. Ee, Insta üç yüz altmış One X'in şarj kablosu, yani şarj kısmı e, standart Android girişlerden eski tip. E, Type-C olması sevindirici. GoPro'nun da şu an yeni modelleri Type-C geliyor. Burası güzel olmuş. Daha da hızlı şarj ve bir transfer imkanı sunacaktır bize. Evet, hızlı başlangıç kitapçığı var içerisinde. Ee, burası önemli olabilir. Tak çıkar yaparken nasıl yapacağımızla ilgili kısımlar anlatılmış. Bunları okuruz. Evet, içeriğinden neler çıktığını göstermiş bize. Bir kitapçığımız daha var. Evet, bu yumuşak böyle silikon bir malzeme. Lensler korunsun diye yapılmış taşırken büyük ihtimalle. Bir adet saplama vidası var. Ve bir adet de Invisible Selfie Stick'e bağlamak için altı vidalı üstü bu şekil. Evet, ucuna takmalık. Burası güzel. Şuna bir bakalım. Bu evet, tam sıfır. Yani GoPro'dan biraz büyük bir kabı var. Kamera biraz daha büyük. Güzel bir kap bu arada. Şimdi şu vida güzel olmuş detay. Yani şöyle baktığımızda vidayı çok az görüyorsunuz. Yani GoPro Max'te en büyük sorunlardan bir tanesi yazılım olarak kendi çubuğunu yok etme özelliği var üzerinde ama e, bu vidadan dolayı mesela GoPro Max'te şöyle vida şöyle kalıyor. Ya bu yazılım burayı yok etse de bu saplama vidasının katını görüyorsunuz kamerada. E, üç yüz altmış One X'te bu hiç yoktu. Kendinden direkt vidalı buraya.
Hani direkt çubuğu görmezden gelebiliyor. Bu arada da bu şey, e, Bullet Time'ın tripod eklentisi. Esas şu yani olay. Yani bu direkt kendinden vidalı. Hiçbir şekilde housing kullanmıyorsunuz bunu takarken. Kendi housing'i de aslında vidalı. Housing de alsanız. Yani direkt şu şekil olduğu için kamera direkt kendi altındaki çubuğu görmezden gelebiliyor ve bu yani GoPro'dan falan daha başarılı, yüzde yüz çalışıyor bu olay. Çünkü kamera kendi şu kalınlığı kadar kısmı siliyor, yok ediyor. Ve sanki kamera havada uçuyormuş gibi bir his yaratıyor size. Burada çok başarılıydı bu olay. Şimdi bunda da yine bir eklenti var. Sadece önemli olan şey şu vidanın çok fazla dışarıda olmayışı. Yani çok milimetrik bir dışarıda, belki daha kısa saplama vidası bulursam onunla denenebilir. Öyle düşünüyorum. Evet, kutumuz bu şekilde. Şunları ben kaldırayım. Şimdi kutu açılışı yaptım. Bunu video çekeyim istedim sizlere. Sonrasında bir çıkıp çekim de yapacağım motorla. Kaska da bağlayacağım bu arada bu kamerayı. Hem kaska da bir bakalım nasıl bir açı sağlıyor bize üç yüz altmış haliyle. Hem de dört K özelliğini denerim. Ee, aynı şekilde bu kamerayı Hero yedi Black'le de yan yana koyup bir deneme, denemeyi düşünüyorum. Deneyeceğim yani. İkisinin arasındaki farkı da bu sayede görebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi bu kamera peki kimlere uyar? Şimdi bu arkadaşlar puzzle gibi bir kamera yapmışlar. Kendiniz ekleyip çıkartabiliyorsunuz parçalarını. Hem üç yüz altmış hem dört K bir kamera, aksiyon kamerası. Bu tarz bir şeyi GoPro'da toplamak istersek, işte Hero yedi var bende mesela. iki buçuk üç civarında şu an ülkede. Ee, Hero sekiz de o civarda diyebilirim. üç, üç buçuk civarı olabilir. Onlar da zamlanıyor. Yani hem bir tane normal dört K çeken kamera almanız gerekecek, hem de bir üç yüz altmış kamera almanız gerekecek. Bu ikisini bir arada size sunabiliyor. İsterseniz üç yüz altmış, isterseniz dört K şeklinde kullanabiliyorsunuz. Ve bu kadar özelliği bir arada bulundurup su geçirmez yapmış olmaları çok başarılı. Çünkü üzerlerinde çeşitli soketler var. Şu şekil göstereyim. Mesela pil yuvasına girecek. Şu önce bir şunu takalım. Evet, galiba bu şekil. Aynen. Ve şu an kamerayı taktım. Şu an üzerine dört K modülü takılı.
Puzzle gibi, sonra bunu çıkartacağız. Bu tarafa takacağız. E, bu arada üzerinde ekranla geliyor olması çok güzel. Yani bu ekranı da yönünü çevirebiliyorsunuz. Ben ekranı göreyim ya da görmeyeyim diyebiliyorsunuz. E, kendinize doğru çekim yaparken ekrandan kendiniz de görebileceksiniz. Yani ben nereye çekiyorum şu an diye bir e, sorun yaşamayacaksınız. Bu GoPro Max'te vardı bu özellik. Güzel bir özellik. Şimdi bir de üç yüz altmış takalım. Oo, süper. Diyorum ki bu buradan çıkar mı diye düşünüyordum. Kilit varmış. O da güzel düşünülmüş bir detay. Yani bunu buradan çektiğinizde bu çıkmıyor. Şurada bir kilidi var. O kilidi şöyle oynattığınızda onu serbest bırakıyor. Ve çıktı. Bunları ayıralım birbirinden. Bunların bir kilidi var mı? Yok galiba. Evet. Şu an kamerası elimde. Bu dediğim gibi çift taraflı bu arada. Bunu hem bu şekil, yani kamera size bakarken bakmasın, hem de kamera size bakarken baksın tarzında yapabiliyorsunuz. Şimdi bunu takalım. Bu da bu şekilde takıldı. Buradan da göstereyim. Hakikaten puzzle gibi adamlar yapmış. Evet. Şu anda üç yüz altmış şeklinde döndü kameramız. Ki bu şekilde housing'e giriyor mu onu deneyelim. Evet. Mükemmel. Sonrasında da nerede aparatı çubuğa takmak istersek. Bu arada GoPro'nun aparatlarıyla uyumlu. Bunu merak edenler varsa kullanabiliyorsunuz. Aynı şekilde kendisinin Bike Bundle paketleri de var. Kamerayı dik bir şekilde yapıyoruz tabii. Evet, işlem bu kadar. Kamera hazır. Şimdi yan taraf açık bırakılmış bu arada. Bu güzel bir detay. Bizim GoPro'da da aynı şekilde. Buradan şarj kablosu ve bağlayabileceğimiz mikrofonlar olabilir. Yan tarafta neler var?
Burada da bir adet S D kart yuvamız var ve bir de Type-C şarj yuvamız var. Tarafta ana beyin zaten burası. Jelatini açıyorum ben. E, bu arada ilk fark ettiğim şey şu çıkıntılar One X'e göre biraz daha iyileştirilmiş. Yani One X'te biraz daha fazlaydı bu çıkıntılar. Burada biraz daha incelmiş. Bu güzel bir detay olmuş. Evet. Bu shutter düğmesi. Şunu kapatalım. Güç düğmesini bir açalım bakalım neler çıkacak. İngilizce. Evet. Burada üç yüz altmış One R uygulamanızı kurun ve kameranızı mobil uygulamadan hızlıca bakalım bir bağlantısını sağlamış olalım. Evet. Şimdi videonun kalan kısmında durduracağım. Mobil uygulamadan hızlıca bakalım bir bağlantısını sağlamış olalım. İşte One X değil, biz One R'a indireceğiz. E, bu kameraların tek sıkıntısı aslında, yani sıkıntı değil ama problem olarak görebileceğiniz bir şey. E, o da üç yüz altmış kamera olduğu için biraz kaliteli bir S D kart takmanız lazım. Ben SanDisk Extreme SanDisk, SanDisk Extreme Pro aldım. Bunun yazım hızı gayet başarılı. Şimdi bunu takacağım kameraya. Şimdi Google Play'e girelim ve insta üç yüz altmış One R diyelim. Evet, tekrardan selamlar arkadaşlar. Şimdi üç yüz altmış One R uygulamasını indirdim. Uygulamadan şimdi kamerayı bağlayacağız. İlk defa açıyoruz. İzin ver diyorum. Kameranız var mı diyor. Kameram var diyorum. Şimdi kameramızı da açalım bu arada. Evet, bu da açıldı. İngilizce. Install üç yüz altmış One R app and connect camera to activate demiş. Tamam. Kamera diyelim. Connect now diyelim. Bluetooth açtık. Evet, One R buldu şu an. Evet, onayla diyorum.
Bir update varmış. Evet, update diyelim. Evet, otuz iki gigabayt ile şu an kırk dokuz dakika kırk beş saniye çekim yapabiliyor galiba. Bu şekilde gözükmekte. Bu One R ile birlikte gelen bir güzel özellik de şu. Şimdi GoPro'da da çekseniz, One X'te de vardı benzer muhabbet. Mesela GoPro tarafında zaten bunu başaramadılar henüz. Bu kamerada şöyle bir özellik var. Şimdi bir video çektiğinizi düşünelim. Bunu hızlıca editlemek istiyorsunuz. Video kameranızdaki S D kartta. Bu S D karttan videoyu bir editleyeceğiniz ortama almanız gerekiyor öncelikle. Bu arada bunu indirdi. Connect camera to update diyelim. Var mı bir şey bize gelen giden? Yok. Wi-Fi'den bağlan diyor. Parolayı yapıştırdım. Bağlan dedim. E, cihaza tamam, internet kullanamaz, sıkıntı yok. Bağlandık. Şu an bağlandı. Buraya gelen giden bir şey var mı? Burada yok. Güzel. Evet, şu an upload ediyor. Evet, ne diyorduk? Şimdi bir video çektiğiniz zaman bunu editleyeceğiniz ortama alıyorsunuz. Bu sizin bilgisayarınız olabilir. E, telefonunuz olabilir. Sonra bir edit programı kullanıyorsunuz. Bu edit programında hazırladığınız görüntüyü de daha sonra render ederek dışarı aktarıyorsunuz. Dışarı alıyorsunuz. Yani videonuzu hazırlamış oluyorsunuz. One R ile gelen en güzel özelliklerden bir tanesi de bu. Bu uygulama sayesinde, e, işleriniz çok hızlı oluyor. Bu içerisindeki S D karttaki videoyu, e, bir yere çıkarmanız gerekmiyor. Direkt uygulamayı açıyorsunuz. Wi-Fi ile direkt bağlanıyor. Dosya kameranın üzerindeyken siz bunu editliyorsunuz. Ve en son editleme işleminiz bittikten sonra da hızlıca dışa aktar diyerek bunu telefonunuza alabiliyorsunuz. Burada çok güzel bir özellik yapmışlar. Bu sayede anlık olarak işte dosya çekim yaptınız. Mesela beş nokta yedi K çekiyor bu kamera. Örnek olsun on dakikalık bir şey çektiniz. yedi sekiz gigabaytları buluyor. E bunu bilgisayara atmak istediğiniz zaman bir download süresi var. İndirme süresi, bilgisayara kopyalama süresi. Bunu bekliyorsunuz. Bilgisayara kopyalıyor, sonra bunu açmaya çalışıyorsunuz. Editlemeye çalışıyorsunuz. Sonra render'e başlatıyorsunuz. Render etmeye çalışıyorsunuz. Bunlar hep bir zaman. Yani bu zamanı minimuma indirecek şekilde güzel bir güncelleme ile bu özelliği getirmişler. Direkt uygulama üzerinden hızlıca kendiniz var olan videolarınızı editleyip telefona son halini atabiliyorsunuz. Bu sayede video editlemeden önce telefona videoyu indirmek zorunda kalmıyorsunuz. Ne diyor? Waiting for camera to complete firmware update. Firmware. During the camera upgrade, the touch screen will be off and the indicator light will be blue. Tamam. The upgrade will last about one minute and the camera will automatically restart after the upgrade. Please reconnect the camera after restart. Tamam.
Şimdi restart çıkmış kamera kendisini. Sonra tekrardan reconnect edin diyor. Yani bu sayede telefona video indirmiyorsunuz. Evet, restart etti. İngilizceyi seçiyorum. Reconnect diyelim. Bağlanmış olman lazım şu an. Evet, activate one R dedi. Activated dedi. <clears throat> Onayladık. Evet. Şu saçımızı başımızı düzeltelim. <laughs> Canavar. Evet, işlem başarılı. Şu an on dokuz nokta otuz iki gigabayt diyor. yüzde kırk varmış. Bir S D kartı bir formatladım bakalım. Şimdi buradan kameraya nasıl geçiyoruz? Kamera. Şurada bir settings var galiba. Standart video beş nokta yedi K otuz. Evet, log off. Süper. Evet, trick sekmesi işte burası çok başarılı. Burada, e, ShotLab kısmında ha, şu an internete bağlıyız, kameraya bağlıyız. on iki dakika internette çevirelim. Evet, ShotLab kısmında da hızlıca buradaki şablonları kendinize uyarlayabiliyorsunuz. Burada sürekli trickler var. Mesela motorcycle tutorial demiş. Bunda neler varmış bakalım. Evet, burada kimlerin nasıl içerikler ürettiğini de görebiliyorsunuz bu arada. Bu gayet başarılı bir yer. Bu hem size fikir de sunuyor burası. Hangi açılarda nasıl yakalayabilirim gibisinden.
Hi everyone, I'm T T. Today I will show you how to use Insta three sixty One R to get different motorcycle shots. Fuel tank view. Install the fuel tank. First, attach the three M sticker to the fuel tank, then screw the extension pole in. The camera should be parallel to the extension pole. The lens should be facing the rider. You can use the fuel tank perspective to quickly transition between a straightforward view and shots of the rider. Helmet view. Install on the forehead or side of the helmet. First, attach the adhesive mount to the forehead of the helmet, then buckle in the extension pole. This shot is also known as the unicorn shot. You can also lower the extension pole for a more direct view of the rider. The camera can also be mounted on the side of the helmet. This perspective is closest to a first-person perspective. It captures a very realistic shot and will give viewers the thrill of actually riding a motorcycle. Front view. Install on the front of the motorcycle. First, attach the adhesive mount to the front of the motorcycle and buckle in the extension pole. This perspective can capture a complete view of the entire rider and motorcycle. Handlebar view. Install on the handlebar. Install the camera to the handlebar mount and clip it onto the handlebar. This mount captures a third-person perspective, as if there's a photographer following next to you. Tail view. Install on the tail of the vehicle. Stick the adhesive mount to the back of the motorcycle and buckle in the extension pole with the lens facing the rider. This
Evet, bunları daha detaylı zaten video çekiyor olacağız. Arkadaşlar, sizlere kısaca bir kutu açılış videosu çekmek istedim. Ürün bu şekilde. İlerleyen günlerde motora takıp da sizlere videolar yapıyor olacağım. Hem çekim olarak hem de nasıl editliyoruz, neler yapıyoruz onları da anlatan videolar hazırlıyor olacağım sizler için. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala halen de abone değilseniz de abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ee, siz de bu kameradan kullanıyorsanız tecrübenizi alt tarafa yazabilirsiniz. Kameraya ulaşabileceğiniz linki videonun açıklama kısmına ekliyorum. Fototeknoloji tarafından e, Türkiye distribütörlerine ulaşarak bu kamerayı satın alabilirsiniz. Eğer İstanbul'daysanız da e, mağazalarına giderek kamerayı yakından görme fırsatı yakalayabilirsiniz. Sizlere güzel bir şekilde kamerayı sunuyorlar, gösteriyorlar, anlatıyorlar ve kısa birkaç çekim yaparak neler yapabileceğinizi gösteriyorlar. Eğer İstanbul'daysanız da bu fırsatı kaçırmayın derim. Direkt dokunarak kamerayı almak isteyenlere tavsiyemdir.
Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.